Hayat eve sığar, evde kal Türkiye.
Ninelerim, sağlığımız için evde kalın. Tam 14 kuralı uyun. Evde kal Türkiye.
Hayat eve sığar, evde kal Türkiye.
Geleceğimiz için evde kalın Türkiye.
Türkiye'm, lütfen sağlığımız için evde kalalım. Lütfen sağlığınız için evde kal Türkiye'm.
Güzel yarınlar için evde kal Urfa, evde kal Türkiye.
Hepimiz için evde kal Türkiye.
Bugünler geçecek. Hayat eve sığar. Evde kal Türkiye'm.
Gelecek güzel günler için lütfen evde kal Türkiye.
Tüm bu cennet vatanı uğruna olmaz ki feda. Şu heda, şu kere toprağa sıksan da hüda. Canım, cananı, bütün varımı alsan da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Daha güçlü bir Türkiye için evde kal Türkiye.
Sen de kendin ve sevdiklerin için evde kal çünkü hayat eve sığar.
Sağlıklı bir yaşam için evde kal Türkiye.
Ben Şanlıurfa Haliliye İlkokulu 1B sınıfı öğretmeni Behiye Tüysüz Çakmak. Öğrencilerimi yarınlara hazırlamak için evimde kalıyorum. Sizler de çocuklarımız için lütfen evinizde kalın.